Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
İbn Abbas anlatıyor bize. Şöyle dedi. Kâle keşefe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an istitareti ve nâsu sufufun halfe Ebi Bekrin fekâle eyyuhen nâs innehu lem yebqa min mubeşşiratin nübüvveti illa rü'ya saliha yaraha muslim ev tura lehum. Efendimiz Aleyhisselam perdeyi kaldırdı. Hastalığı en son vefat ettiği hastalığından önce olabilir. İnsanlar Hazreti Ebubekir'in arkasında saf tutmuşlardı. Buyurdu ki insanlar <clears throat> peygamberliği müjdeleyen şeylerden sadece salih rüya kaldı. Müslüman o rüyayı görür veya o rüya Müslümana gösterilir. ثم قال ألا إني نهيت أن أقرأ راكعا أو ساجدا فأما الركوع فعظموا فيه الرب وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء فقمن أن يستجاب لكم. Sonra da Aleyhisselam şöyle buyurdu. Bakın benden ruku veya secde yaparken Kur'an okumamam istendi. Rukuda Rabbin büyüklüğünü dile getirin, Rabbinizi tazim edin. Yani Subhane Rabbiyel Azim deyin. Secdelerde ise dua etmeye çalışın. Çünkü dualarınıza karşılık verilmesi için çok elverişli bir durumdur. Yani secde halindeyken hem Allah Celle Celaluhu'yu yüceltme olacak, tesbih olacak, hem de bununla beraber kişi dua edecek, duada içtihad edecek. Efendimiz Aleyhisselam hutbe verirken şöyle buyurduğunu duymuştum diyor İbn Abbas radıyallahu anhuma. İnnekum mulaqullahi hufaten uraten gurlen. Allah'ın karşısına, Allah'ın huzuruna yalın ayak, çırılçıplak ve sünnetsiz olarak çıkacaksınız. Yine İbn Abbas'tan gelen rivayet. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akharaha hatta zahaba minel leyli ma şa'allah فقال له عمر يا رسول الله نام النساء والولدان فخرج فقال لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم أن يصلوها هذه الساعة. Allah Resulü Aleyhisselam bir defasında yatsı namazını geç vakte bıraktı. Gecenin Allah'ın dilediği kadar geçti. Gecenin Allah'ın dilediği kadar geçti. Hazreti Ömer, ya Resulallah, kadınlar ve çocuklar uyudu dedi. Bunun üzerine mescide çıktı ve şöyle buyurdu. Ümmetime zorluk çıkarmayacağımı bilsem onlardan yatsıyı bu vakte kılmalarını istedim. Yani ümmetime zor gelmeyecek olsaydı O zaman yatsıyı bu vakte kılmalarını isterdim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La yahluvanna raculun bi imra'atin ve la tusafiru imra'atun illa ve ma'aha zu mahramin. Ve ca'a raculun fekal inne imra'ati haracet ila'l hacci ve inni iktetebtu fi gazveti keza ve keza. Fekale intalik fahcuc ma'a imra'atik. Bir adam bir kadınla tenhada baş başa kalmasın ve hiçbir kadın yanında yakını olmadan yolculuğa çıkmasın buyurdu. Bu arada bir adam gelip hanımım hacca gidecek, ben de falanca falanca gazveye yazıldım dedi. Allah Resulü Aleyhisselam buyurdu ki git hanımınla birlikte hac et buyurdu. Yani tek başına hanımın gitmesin, sen de onunla beraber hacca git buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in etbu tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.